Herkese merhabalar. Bugün 50 Startups üzerinde doğrusal regresyon yapacağız. Hemen başlayalım. Doğrusal regresyon egzersizleri diye bir başlığımız var. 50 adet startup'ın araştırma ve geliştirme yönelik harcaması, yönetime yönelik harcaması, pazarlama harcaması, kazandıkları kar miktarı ve kuruldukları lokasyon bilgisi bulunmaktadır. Amaç kar miktarını tahmin etmektir. Bu bir sayısal tahmin problemidir ve bağımlı değişkenimiz profitmiş. Önce ne yapıyoruz? NumPy, Pandas, Seaborn ve gerekli diğer kütüphaneleri import ederek başladık. Ardından aynı şekilde ne istemiş? Dizinde bulunan veri çerçevesi startups değişkenine atayalım. Yani veri çerçevesinde data frame ve atamış olduk. Startups'ı kopyaladık yani. İlk 5 gözlemi yazdıralım demişiz. Dataframe.head diyerek ilk 5 gözlemi zaten yazdırıyoruz head fonksiyonuyla. Burada bunu yazdırdık. Veri çerçevesinin bilgilerini görüntüleyelim demişiz. Dataframe.info diyerek bilgileri görüntüledik. 0'dan 49. Indise kadar 50 entry var. 5 tane kolon var. Bu kolonların tipleri de 4 tanesinin floatken state'in obje türündeymiş. Hafıza kullanımı da 2.1 kilobaytmış. Dataframe.shape diyerek de yine aynı şekilde kaç gözlem ve özellikten oluştuğunu görüntüleyelim. 50'ye 5'miş. Eksik verilerimiz var mı? Kontrol ediyorum. Dataframe is null. Sum summarization yapıyorum. Hepsinin sonuçları 0 çıkıyor. Bu ne demek? Benim eksik verim yok. Korelasyon matrisini çizdirelim demişiz. Dataframe.cor dediğimiz zaman korelasyon matrisini zaten çizdiriyor. Korelasyon neydi? İki değişkenin arasındaki birbirine bağlılık olarak düşünebiliriz. Yani birbirlerinin bağlılıklarının kuvvetleri daha doğrusu. Burada ben tablonda baktığım zaman R&D ve spend ve profit arasındaki bağın çok yüksek olduğunu, marketing spend ve administration arasında da çok zayıf bir bağ olduğunu görebiliyorum. Seaborn ile korelasyon matrisinin ısı haritasını çizdirelim demişiz. sns.heatmap içine de parametre olarak da dataframe.cor gönderdiğim zaman bir ısı haritam var. Bunu da nasıl yorumlayacağım? Zaten burada skala üzerindeki değerleri görüyorsunuz. Yani açık renklerde 1'e yaklaşırken kapalı renklerde 0. Ben ne demiştim? Profit ve R&D spend. Baktığımız zaman profit ve R&D spend arasındaki bağ en açık. Yani ben burada yukarıda tahminim doğru. Ne demiştim? Administration ile marketing spend arasında hiç bağ yok. O da en karanlık yerlerde. Gördüğünüz gibi administration ve marketing spend arasında da ve yaptığım yorumun doğru olduğunu görebiliyorum. R&D spend ve profit arasındaki korelasyonu daha iyi görmek için scatter plot çizelim demişiz. sns.scatterplot dedikten sonra x'e R&D spend'i, y'ye de profit değişkenimi atıyorum. Gördüğünüz gibi profit burada. R&D spend de zaten x düzleminde. Başta çok ivmeli bir artış var ama ardından doğrusal bir şekilde şu şekilde arttığını görebiliyoruz zaten.
Sayısal değişkenlerin dağılımını görmek için data frame üzerinde histogram çizdirelim. Tamam. Data frame.hist dedikten sonra figsize 15'e 15. Yani figsize zaten boyut, yani 15'e 15'lik bir grafik diye düşünebilirsiniz. Ardından da bu plotu gösterdik show fonksiyonuyla. Dağılımları daha rahat görebiliyorum. Veri çerçevesinin temel istatistik değerlerini görüntüleyelim demişiz. Dataframe.describe dedikten sonra transpose'unu alarak bunu görüntüleyebiliyoruz. Burada da yine ne yorumu yapabiliriz? Yani varyans yorumu, yani standart sapmanın karesi varyans olduğu için mesela R&D spend'e baktığınız zaman en yüksek standart sapması bunun var. O zaman bunun varyansı da en yüksek olacaktır. Marketing spend'in de standart sapması en düşük, o zaman nedir? Bunun varyansı da en düşük olan olacaktır. Şimdi ben state'e ait benzersiz değerleri görüntülemek istiyorum. Ne yapacağım? Data frame state diyerek, state unique diyerek bu benzersiz değerleri görüntüleyeceğim. Bunları bir dizi içinde görüntüledi bana neymiş? New York, California ve Florida'ymış. Get dummies yardımıyla state'e dair kategorik öznitelik çıkarımında bulalım. Çünkü state'lerin birbirine üstünlüğü yok. Nominaller ordinal değil demişiz. Data frame dummies'i get dummies'den data frame'den state'i seçmişiz. Sonra da bunu yazdırmışız. Sıfırlar ve birler gösterilen bir tablo oldu. Bunun anlamını da açıklayalım hemen. Kategorik türündeki özellikler yeni bir özellik haline gelir. Her örneğin sahip olduğu özellik bir diğer yeni özelliklerin değeri sıfır olur. Burada da gördüğünüz gibi sadece birisi bir olduğu zaman diğer species'larımız sıfır oluyor. Yani aynı satır içerisinde birinin birken diğer başka bir species'ın bir olduğunu göremiyoruz. Aynı açıklamaya uygun şekilde. State özelliğini silip dummy olarak yaratılan state'lerden de birisini hariç tutarak veri çerçevemizi güncelleyelim. Tamam. Veri çerçevemizden ne istiyor? State'i sileyim mi? Peki ben state'i sütun olarak mı silmek istiyorum? Satır olarak mı silmek istiyorum? Ben burada sütun olarak sildim. Axis eşittir 1 dedim. O yüzden in place'imi de true yaptım. Concat edeceğim. Benim burada data frame dummies'lerle concat ettim. Ama yine de ne istemiş? State'lerden de birisine hariç tutarak ben buradan New York hariç tutmak istedim. O yüzden dropladım. Gördüğünüz gibi normalde benim tablom bu şekildeydi ve diğer dummy tablomla da birleşmiş oldu. Ama New York'ta vardı burada. New York'u ben dropladım ve dahil etmedim yani. Veri çerçevesi bağımlı ve bağımsız değişkenler olmak üzere bölükleyelim. Ben burada x'i bağımsız yaparken y'yi bağımlı yaptım. Bağımlı ve bağımsız değişkenleri kontrol edelim. Burada x kontrolümüz, ardından y kontrolümüz. Bu bağımlı ve bağımsız değişkenlerden train ve test olmak üzere 4 parça oluşturalım. Bunu yapmak için train test split kullanalım. Ne yapacağım? Önce train test split'i ben bir import edeceğim. Ardından 4 parça demiş benden. Ne yapacağım? X train, X test, Y train, Y test yapacağım. Bunu da train test split içerisinde X ve Y'yi atacağım. Ardından da test size ve random state'imi belirleyeceğim.
4 parça değişkeni kontrol edelim. Xtrain diyerek bunları kontrol ettim. Yine aynı şekilde xtest, ytrain, ytest. Lineer regresyonu çekirdeğe dahil edip modeli inşa edelim. O zaman ben linear regression'ı import edeceğim. Ettikten sonra modele eğitim için bağımlı bağımsız değişkene oluşturan eğitim verilerini verelim. Modeli de alr.fit xtrain ytrain diyerek bu eğitim verilerini veriyorum. Modeli daha önce görmediği bağımlı test değişkeni tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi ypred değişkeni atalım. Zaten burada ypred değişkeni eşittir model.predict demişiz. Bununla da x test parametresini göndermişiz. Zaten predict bildiğiniz gibi tahmin etmek, öngörmek anlamlarında kullanılabilir. Tahminleri ve gerçek değerleri bir veri çerçevesinde toplayıp üzerinde göz gezdirelim. Çok güzel. Öncelikle ben data frame veri diye bir değişken oluşturdum. Bunu da neye atadım? Data frame'deki gerçek veri sonuçları dedim. Burada y test, tahmin edilen veri sonuçları y pred bir de bunların arasındaki hata payını görmek için y test eksi y pred dedim. Ve ardından bu veri çerçevesini yazdırdım. Şimdi burada basamak kaydırmadan düzgün şekilde bakarsak hata paylarının gerçekten düşük olduğunu görüyoruz. Yani bizim modelimiz burada iyi test yapıyor, iyi tahmin ediyor. Zaten aşağıda da bunun R kareyle de şeyini göstereceğim. İspatını göstereceğim. Ardından bizden ne istenmiş? Sklearn bünyesinde barınan metrics'i çekirdeğe dahil edelim. MAE, MSE ve RMSE değerleri görüntüleyelim demişiz. Yani bu MAE dediğimiz şey mean absolute error. İstatistikte ortalama mutlak hata. Aynı fenomeni ifade eden eşleştirilmiş gözlem arasındaki hataların bir ölçüsüymüş. O zaman ne yapacağım? Ben mean absolute error'u import edeceğim. Ardından bu değişkeni atacağım. Değişkeni atadıktan sonra da yine bu fonksiyonun içine de ytest ve ypred parametrelerini gönderip tekrardan yazdıracağım. Benim burada o zaman MAE yani ortalama mutlak hatam bu değermiş. Ardından benden ne istiyor? MSE istiyor. MSE neydi? İstatistikte bir tahmin edicinin ortalama kare hatası veya ortalama kare sapması, hataların karelerinin ortalamasını yani tahmini değerler ile gerçek değerler arasındaki ortalama kare farkını ölçer demişiz. Yine aynı şekilde yukarıda yaptığımız gibi ben bu sefer de mean squared error'u import ediyorum. Ardından bir değişkene atayıp bu fonksiyonun içine ytest ve ypred parametrelerini atıyorum. Ardından da bunu yazdırıyorum. Bu da benim ortalama kare hatası değerimmiş. Ardından import math dedikten sonra bunu oluşturuyorum. Bu neydi? Kök ortalama kare sapması veya ne demişiz? Kök ortalama kare hatası. Bunun için de math.sqrt dedikten sonra MSE'yi yani Burada gördüğünüz ortalama kare hatasını da parametre olarak veriyorum. Verdikten sonra da benim sonucum buymuş. Son işlem olarak modelin R-score değerini eğitim verileri üzerinden yazdıralım demişiz. Model.score xtrain ytrain dedikten sonra 0.94 gibi bir nokta yakaladık. Bu da 1'e yaklaştıkça yani çok sağlam bir model olduğunu söyleyebiliriz. Bizim de burada yaptığımız şey sağlam. Buradaki de kanıtımız gördüğünüz gibi yani bizim modelimizin iyi bir noktada olmasını söylememin nedeni de buydu. Yani baktığınız zaman gerçek veriler ve tahmin edilen veri sonuçları arasında çok büyük bir fark yok. Bizim de modelimiz o zaman başarılı bir model olmuş olur. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Yine yaparken benim için eğlenceli ve keyifliydi. Umarım siz de keyif alıp eğlenmişsinizdir. Bir şeyler katabilmişizdir yani en azından. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.